Merhaba dostlarım, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Anomaly Agent'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda müzik sesi biraz fazlaydı, onu kısalım. Müzik sesini biraz kısalım. Konuşmalarımı engelliyordu. Anomalileri pataklamaya devam. Metroya inelim bakalım. Bilet mi alıyoruz? O zaman asansöre devam. Selam hatun. Lan bu kozo kim? Velet. Burası tehlikeli. En son nerede gördün anneni reis? Oğlum reis ne lan? Küçük çocuğa reis denir mi? Gerizekalı. Müziğin sesi fazla rahatsız ediyor. Bir dakika ya. Hadi birlikte gidelim aşağı. Nişancı klon. Gel gel. Çocuğa bir şey olmasın lan. Sakın. Çok uykum var beyler. Silah alamıyoruz muyuz? Alamıyoruz muyuz? Aynen. Aldık. Atlayamıyoruz oraya doğru. Mermiler korkaklar içindir. Başarımını da elde ettik. Çocuk. Bulacağız onu çocuk. Bekleyemem amca ne la? O kadar yaşlı mıyız oğlum biz? Gel gel. Allah'tan çocuğa bir şey olmuyor. Oğlum hep siz mi vuracaksınız lan?
Ah. Şimdi kapatacağız burayı. Çocuk annen hala yok burada. Benden ayrılma. Gel amcasının bir tanesi. Lan. Lan yanlış anlamayın lan. Hızlı bir soru. 4 kere 6, 6, 12, 18, 24. 24, 24. Oğlum bu neydi lan şimdi la? Ödeme yok ha. Ah savuşturamadık. Aç şu kapıyı. Geri zekalı seni. Gel gel çocuk, yanımdan ayrılma. Çocuk. Ne oldu çocuk? Alttan geç. Tamam sen kal burada o zaman. Oy beleş para. Anomali gücü yer çekimi. W'ye basılı tut. Uy! Yeteneklerine bakmak için tab tuşu. Abi çok iyi ya. Geliştirmeler şu an yapılmıyor herhalde. Abi fena lan. He, bu da böyle. Canımız dolması lazım hemen. 2'de kurşunumuz var. Üçgenin iç açılar toplamı 180 de sen telsize nasıl sızdın oğlum? Oğlum benimle düzgün konuş. Şef mef dinlemem lan. Birleşiyorsunuz mu şimdi?
Gel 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 gel. Hop. Aa. Gel gel. Güzel. İki mermimiz daha var. Birmiş lan. Lan sen ne ara geldin? Oğlum bu çocuk nereden çıktı? Şey kim? Oy fena combo aga. Biz yapıyoruz bu sporu. Easy. Çocuk neredesin? Maksimum sağlık. Niye boss mu var? Can verdi bize. Lan ne oluyor lan? Harika. Harbi bunlar da birleşiyor. Bir biz birleşemiyoruz. Ah. Yat aşağı. Şu W kombosunu kullanamadım ya. Ne engeli var oğlum? Ne engeline dikkat edeceğiz? He bunlar ama. Çerez aga. Bir yandan çıkmazsa tabi. Çocuk. Abi bu çocuk. Ulan bilgisayarın fişini söküyordum az daha la. Kaç pozitif edindik? 3 pozitif. 2 pozitif daha yapalım. Şu an bir şey geliştiremiyoruz. Tüh lan.
Bu çocukta bir şeyler var da. Bu çocuk kim? Yardım ederiz. Çocuğun annesi misin? Sen konuşmuyorsun herhalde. Şimdi gidip geliştirme alayım ben. Lan kapanmış lan. Bakalım canın gitti mi? Uzaktan bak. Yok abi. Oyun çöp. Şaka şaka. <laughs> Cam kırıyoruz. Sakar ajan özelliği de alındı. Yukarı mı? Çocuk sen gelme. Oğlum ne oluyor? Artist. Ne zamanı ne zamanı. Oğlum bir şey diyorsunuz, kaçıyorsunuz hemen. Ya at. Oğlum birleşmenize izin vermem lan. Çocuk. Güreşçi. Bir boss fight herhalde bu he. Amca senin gibi olmak istiyorum. Bu ne demek? Bu adam tehlikeli. Çünkü keseceğim onu. Silah alalım abi. Silah bir koz ya. Bak tak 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 tak.
Görüyorsun. Tak tak. Tak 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 tak. Tak tak. Abi çok muyuz neyiz lan? Seçkin avcı. Ah. Aynen döneceğim. Geri dön yine işim biter kardeşim, bu kadar basit. Ha, tak tak tak. Ama silah yok. He, şimdi dur dur. Oy çok fena. Yapıyoruz bu sporu. Combo barı. Çeşitli combo hareketler yaparak combo barını doldurup ekstra para kazanabilirsin. Combo hareketleri yapmak anomali güçlerinin de daha hızlı yenilenmesini sağlar. Sağ ol. A. Boş yere kullanmış olduk. Tren raydan çıkıyor oğlum, hayırdır? Combo kaçınması. Lan. Uy. İnşallah ölmeyiz. Heh, can geldi. Sağ olasın. Abi bu kızda bir şeyler var da ne bakalım.
Radyodaki sendin değil mi lan? İyi bak. Memnun oldum. O sorular niye öyle sordun? Rutin kontrol. Bir anda ortak mı olduk? Hayırdır? Çocuk annem bu mu? Tamam, anomali boss'unu keseceğiz. Paraları gömelim. Hepsini alıyoruz. Çok iyi. Şunu da alalım. Mis. Bir dakika, bu aldığımız ne? Yakın dövüş savuşturmasında elektrik hasarı ekle. Çok iyi, çok iyi. Çocuk ben dışa... Heh. Ne sesi? Kaç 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 kaç. Bu ne alaka oğlum? Devasa birer soru işareti. Oğlum siz ölün lan. Ben ölemeyecek kadar değerliyim. Lan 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 lan. Seri seri seri. Ajan 40. Seri. Ay baban. He. İyi iyi. İlk defa böyle bir anomali görüyoruz. Abi el yakalayacaktı bizde az daha ya. Sonra boyu mu yetmedi elin, ne oldu? Beni niye almadın lan o zaman? Biz ırkçıyız. Biz ırkçıyız. Ben ırkçı, biz ırkçıyız. Çocuk nerede? Ne yaptın çocuğu? Abi biliyorduk çocukta bir şey var ya. Görüşürüz canım. Ben boss'a gidiyorum. Raven. Güreşçi. Geliyorum geliyorum. Senin ağzını yüzünü bir kırayım ben. Gelmiyorsunuz mu aşağı? Beyler. <laughs> Easy.
Başkan buraya şöyle mi? Heh. Dur dur. Dur bir şey deneyeceğim dur. Dur öleceğim ya. Şunu deneyecektim elektrikli. Bu ne? Beyler çıkın lan. Aa. Q doldu hoppa. Oğlum canımız da az la. Boss'la böyle savaşamayız ki. Ha fullendi güzel. Savuşturulamaz saldırılar. Kırmızı atakları savuşturamazsın. Shift ile onlardan kaç. Tamam. Oğlum güreşçi beni bekliyor. Ağzını yüzünü pataklayacağım onun. Ciddiyiz oğlum. Patron bizi bekliyor. Niye oğlum? Ulan silah gitti değil mi? Şuradan ne alabiliriz? 200 hiçbir şey yok. Oy şunu bas. Maksimum sağlığı fullledik herhalde. Dur şunu da bas. Ah be. Buradan bir şey alamıyoruz. Hey. Uy boss fight geldi. Hoş geldin Mavi Ejder. Senin gelişin kulağıma fısıldanmıştı. Bu ne? Sinema filmi falan mı şu an? Biz hep iyi niyetliyiz. Bizim ajan iyi niyetli ajan. Ulu güreşçi ne oğlum la? Gel gel gel. Gel hele gel gel. Oo o kadar uzun. Oğlum dur dur. Hayır zamanlamam çok kötü.
Allah belanı. Zamanlamam çok kötü. Yardıma geldim İva. Hoş geldin. At at. Bu ne? Roguelike oyun mu la? At at. Abi kaçıyorum, Allah kahretsin seni. Oğlum ölmüyor bu. <laughs> Oğlum can ver bana, can, silah değil. Ya vallahi kaçıyorum ya, vallahi kaçıyorum. Ne oldu? Heh, canım fullendi, iyi iyi. Kafir sensin lan. Ya birkaç git. Abi bu. <laughs> Hadi faz geç, faz geç. Ya faza geç.
Ya abi faza geç, Allah kitap aşkına faza geç. Ya da son faz mı bu, ne bu? Ellerim vardı doşlamaktan. Oha. Hadi faz geç, faz geç hadi. Son fazla herhalde. Patlatacağız. Kes oğlum. Heraklus falan işe yaramadı herhalde reis. Aha. Sakin. Hadi hadi, çok az kaldı hadi. Uf, düştü. Ne oldu? Şamar manyağı yaparım seni, öyle adam ol. Anomali gücü. Dev yumruk. Of, fena. Yakın dövüş hasarımız arttı. Çok iyi. Sağ ol Iva. Mavi ejder. Hayır. Güreşçi yardımına ihtiyacım var, çabuk gel. Ama çoktan öldü.
Oğlum sen şimdi bizim gruptan mısın lan? Şef ben geldim. Lan şef küçülmüş lan. Küçük şef. <laughs> Bu halin daha iyi şef. Tamam tamam. Hoş bulduk Ajan 70. Portala girip bölümü bitir. Ne haber? Ben meşgulsen bu nasıl konuşma oğlum? Şef böyle adamları buraya alma. A0 Türkçe. Evet, hemen basalım. Uzun menzilli silah saldırılarına kritik hasar. Tüm uzun menzilli silahların mermi kapasitesini arttırır. Bunu alalım. Buradan alabileceğim bir şey daha yok. Şunları basamıyoruz. Portala girip bölümü bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.